Roblox başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Roblox'ta yine çok güzel bir oyundayız. Bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Evet. Ne yapıyoruz?
Tavuğuz ya. Bak tavuğuz biz, tavuğuz tavuğuz tavuğuz.
Kıt kıt, sonunda istediğimiz, ait olduğumuz yere geldik.
<laughs> Çiftliğe geldik.
Çiftlikteyiz.
Bizi çiftliğe çağırdılar canlar. Dediler bu çiftlik çok güzel, hoş. Ama yem vermiyorlar.
Gel artık dediler. Gel dedi.
Yem vermiyorlar bize. Bak ineklere de yem vermiyorlar.
Bize yem vermiyorlar.
Aç kaldılar.
Aç aç kaldık. Buradan çıkmamız lazım bizim.
Biz de buradan ne yapacağız?
Aç kaldık. Çıkacağız.
Kaçacağız.
Tabii ki kaçacağız yani.
Kaçacağız. Bak inekler isyana gelmiş.
Başka bir yolu yok.
Sütleri falan dökmüşler, bidonları.
Sütleri devirmişler. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Bak bak, çiftçi amca aşağıda böyle şapkasıyla falan duruyor.
Engelliyor diyor. Hiçbir hayvan diyor buradan kaçamaz diyor. Ama biz tavuk olarak ne yapacağız?
No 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 no.
Buradan kaçacağız.
Kaçacağız. Bak nasıl güzel kaçıyoruz, gördün mü?
<laughs>
Bak.
Canlar bizi dediler ki başımıza bir şey geldi sandım.
Ay <laughs> devrildik.
Çiftliğe çağırdılar, dediler bu çiftlik çok güzel dediler.
Ay, ay.
Burada dediler yem çok, bir sürü arkadaş, her şey çok güzel dediler ama bir geldik ne görelim?
Yem vermiyorlar.
Yem vermiyorlar.
Aç bırakıyorlar.
Bütün hayvanlar aç kalmış. Biz de dedik olmaz böyle, biz bu çiftlikten kaçarız dedik, kaçıyoruz şu an.
Kaçarız dedik. Aynen biz böyle çiftlikte duralım.
Tamam, kaçtık.
Arkadaşlarımızı da götürseydik ya.
Arkadaşlarımız da bizim kaçtığımızı görüp kaçacaklar.
Alsaydık.
Bir kaçma akımı başlattık şu an.
Aynen yani öncüsü biziz, lideri biziz, kaçıyoruz.
<laughs> Yani canlar yapacak bir şey yok.
Kaçıyoruz, hadi bakalım.
Böyle düşünsene, sürekli yemek vermiyorlar, ot yediyorlar, ot bitiyor. Solucan arıyoruz, solucan bulamıyoruz.
Yok yok, toprak yok, toprak.
Çok zor yani, çok zor.
Şurada toprak gördün mü sen?
Toprak görmedim.
Yok işte.
<laughs> Çiftlikten kısacası çiftlikten kaçıyoruz bugün.
İçeriye alıyorlar.
Şu an kaçamıyoruz ama birazdan kaçacağız.
Bence kaçamıyoruz. Bence ya, ben diyecektim tam.
Birazdan kaçacağız.
Bak abi ne güzel gidiyor. Orada <laughs>
Yetişeceğim, yetişeceğim. Onu da geçeceğim. Onu da geçeceğim. Önümde kimse kalmayacak canlar. Çok hızlı gideceğim. Hop hop. Yeni başladığımız için daha böyle alışamadık.
bir tavuk olarak gerçekten biz buradan kaçarız.
Kaçarız kaçarız. Şimdi onu da geçeceğim.
Kıt kıt. Kaçacağız biz buradan.
Dostum nereden gidiyorsunuz? Checkpoint alayım da yanarsam geri buradan başlayayım. Ya var ya.
Evet, sonra da yananı görür Allah Allah. <laughs>
Kesinlikle düştü bir. Vallahi düştü. Küp diye gitti. Seni de geçeceğim. Geldim. Çekil oradan. Çekil. Önce ben gideceğim.
Ya bir nereye gidiyorsun?
Çekil.
Abi nereye gidiyor ya?
Sen nereye çıktın öyle? Ben geçeceğim oradan. Çekil. Ne tarafa gidiyoruz buraya mı?
Bu böyle ne yapıyorsun?
Bu tarafa gidiyormuşuz. İkinci bölümü de bitirdik canlar. Çiftliğin dışına doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. Artık böyle bahçeye geldik sanırım. Aynen aynen aynen.
Ben şok oldum ama ne yapıyorsun?
<laughs> Domuz kardeşlerin yanından geçiyoruz. Bak var ya, sizin de suyunuzu değiştirmemişler, yeminizi vermemişler.
Merhaba. Bak evet ya, bak ne kadar kötü.
Kaçın yani buradan.
Yem vermişler şimdi, bak şey yapmayalım. Şunlar yem galiba.
Yani ama sularını değiştirmemişler. Suları çok kötü olmuş.
Aynen. Zaten bunlar çamurda yaşamıyor.
Aynen, ne bu çamurda yaşıyor olsun. Siz seviyorsanız, halinizden memnunsanız kalın siz burada.
<laughs> Ay.
Havuçlara bakın. Çıkarıp toplamamışlar. Bunlar burada büyümüş büyümüş kalmışlar.
Bu kadar büyümüş.
Biz de yandık.
Ay bu çok büyümüş ama.
Yolumuza havuç dikmişler.
Yılan gibi avuç mu olur ya?
Şöyle şöyle geçsen.
Yolumuzun nesi uzun anlat. Elde kalan
<laughs> Havuç dikmişler yolumuza. O bele.
havuç, havuçlarla yani.
Geçtim. Burada ne var? Yeni marul dikmişler, çıkmamış mı? Brokoli mi yoksa? Bu ne böyle canlar?
Brokoli gibi de sanki.
Havuç marul gibi de bak, yandın dostum, parçalara ayrıldın ya.
Marul gibi de.
İnsan marulda da yanmaz yani.
Parçalandım. <laughs> Yalnız var ya, her Roblox videosunda bu şarkıyı bir kere mutlaka söylüyorum.
<laughs>
Aa, yumurtalar.
Tavukların yumurtalarını toplamamışlar. Fazla gelen yumurtalar düşmüş düşmüş kırılmış. Bunlar çok üzülmüş.
Kıt kıt.
Bizim kardeş canlarımız.
Evet maalesef kıt kıt.
Biz de tavuğuz ya.
Çok kötü.
Canlar yumurtaları bile toplamamışlar ya.
Ya insan bir yumurtalar toplardı ya.
Bu çiftlik artık yaşanacak bir yer olmamış.
Yiyeceksin yiyeceksin.
Bu çiftlikten gerçekten kaçmamız...
Aynen.
Nasıl çıktım ben ya?
Ne yapıyorsun? Tırmandın sen oradan.
Tırmandım. Buradan ne geliyor? Aa!
Hayır.
Şey geliyor.
Balyalar geliyor.
Balyalar geliyor.
Saman balyası geliyor.
Sağ sol yaparak kaçacağım canlar.
Kaç. Kaç kaç.
Ya bunlar oyun oynuyor. İneklerin...
Aa, tam ortadan nasıl geçeceksin?
Niye öyle geldi?
Çok zor.
Zor, imkansız. Ben oradan kaçamazdım zaten.
Düştük. Felaket düştük.
Canlar ineklerin balyalarını almışlar, oyun oynuyorlar.
Aa!
Böyle yuvarlıyorlar. Hayvanlar orada aç aç yemek bekliyor.
<laughs>
Sütlerini dökmüşler. İsyan çıkartmışlar.
Hayvanlar aç aç. <laughs>
Ama bunlar balyalarla oyun oynuyor böyle. Yuvarlıyor balyaları. Şuradan gelecek değil mi? Tamam, şimdi buradan gelecek.
İsyan.
Güzel. Şimdi buradan gelecek.
Evet. Hadi.
Biz mükemmeliz.
Ay ay ay.
Mükemmeliz. Güzel kaçtık canlar.
Çıktık çıktık.
Şimdi bu çiftlikten kurtulalım. Kendimize güzel bir çiftlik bulmamız lazım. Üstünden geçerim.
Kendimize bence çiftlik kuralım.
Açıldı. Nereye gideceğim?
Çiftlik bank gibi biz de kuralım.
Çiftlik bank yapalım diyorsun. Ne olabilir? Labirente girdim.
Evet. Hadi bakalım.
Çiftçi buradan kaçamayalım diye bize labirent yapmış.
Biz kaçarız.
Ama biz ne yapacağız?
Biz kaçarız.
Buradan kaçacağız.
Biz oyuncu aileyiz.
Sanırım kaçtım bile yani.
Kesinlikle kaçarız.
Kaçamadım. Geri dönüyorum şu an.
Hayır. Ciddi olamazsın.
<laughs> Canlar bura bayağı karışık olmuş. Çok zor.
Ya ama o kadar hava attım şurada ya. Oyuncu aileyiz dedim. Kaçarız dedim.
Kaçacağız, kaçacağız. Bak.
Al.
Geri geldik.
Geldiğin yere geri döndün. İnanmıyorum ya.
Canlar bunun çıkışı basit olması lazım. Niye böyle uğraştık bilmiyorum.
Şöyle bir geriye çıksan ya.
Bak şöyle.
Yukarıya yukarıya bir çıksan da bir yolu öğrensen ya.
Şuradan şöyle. Hayır. Yukarıya çıkılmıyor işte. İşin kötü tarafı engellemişler onu.
Hayır. Ya keşke baksaydık birazcık. Ne var sanki azıcık kopya çeksek ne olurdu?
Şimdi oldu bence. Bence şimdi olmadı. Oldu. Oldu.
Oldu mu olmadı?
Oldu.
Olmadı.
Oldu.
Geri döndük.
Bence oldu, ilk defa bu yol. Hayır, geri dönmüşüz. Şu an geri döndük canlar.
Ne yapıyoruz biz şu an?
Yani buradan sanırım bulduk canlar, emin değilim ama yani 20 dakikadır geziyoruz ya, ne olur ne olur. Nasıl bir labirent yapmışsın ya?
Yani sanki demin de aynı yerden geçtik gibi.
Oldu mu? Oldu. Hayır, bir dakika, şuradan mı geçeceğim?
<laughs> Hayır.
Hayır. Bir dakika, bu yolları karıştırmayın. Burayı ilk defa geçiyorum buralardan. Aa, bir dakika.
Ya bulduk mu?
Buldum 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 buldum. Sonunda çıktık canlar. Şu an yükselebiliyor muyum? Yükseliyorum. Bak aslında basit bir labirent gibi ama şu kısma gelemezsen çıkışı bulamıyorsun.
Evet ya, dolanıyoruz dolanıyoruz aynı yerde döleniyoruz.
Aynı yerde dönüp duruyorsun. <laughs>
Döleniyoruz. Adını bile söyleyemiyorum artık, o kadar yorulmuşum ki.
Hey, dil atıyor şeyler, kurbağalar.
Aa! Ya kurban tavuk yemez. Saçmalama.
Bence de sinek miyiz biz? Düşüyorum da bir şey olmuyor suya, biliyor musun?
Aynen.
İkidir böyle suya hafif dokunup çıkıyorum canlar.
<laughs> Neyse neyse, tamamen içine girip yüzme de.
Şeylerin çimenleri az kalmış. Bitiyor çimenleri ineklerin.
Aa, aa, inek kardeş, inek.
Çok üzgün inekler. Hayır ya, bu çiftlikten bence bir kaçma operasyonu başlatalım. Hepimiz kaçalım. Bu ne ya?
Hepiniz kaç ama bu inekler de çok devasa büyük yani.
Bayağı büyümüş ama. <laughs> Değil mi?
Sanki bunu yemek vermişler gibi.
Dostum zıplayacağım mı? Bu taraftan mı gidiyoruz?
Aa, Ne yaptın?
Çok güzel zıpladım. Bir daha zıplayacağım.
Hadi.
Oo bele, bu sefer buraya ucundayım, ucunda.
Hop. Hayır.
Bu sefer olacak, bu sefer olacak canlar.
Hadi.
Hop.
Hop.
<laughs> Çıktım, çok güzel çıktım.
Güm. Evet. Şimdi nereye? Ne oldu?
Niye yandım? Hiçbir şey yapmadım.
Niye? Durduk yere yandı.
Durduk yere yandım bence de canlar. Çünkü hiçbir şey olmadı. Yanmam için hiçbir sebep yoktu.
Neden? Bak şimdi aynı yerde yanarsan.
Hayır, yanmayacağım.
Yanmadın. Evet, niye durduk yere yandın?
Hiçbir fikrim yok. Buradan şöyle geçeceğim.
Hayır.
Çok güzel geçtim. Çok güzel geçtim.
Bir daha bunu yapma dostum.
Kısa kısa yolları severim bence. Kısa.
Bunu bir daha yapma dostum.
Baksana ineklere balyaları vermiyorlar, samanlar. Aşağıda balya balya saman var canlar.
İşte vermiyorlar. Yazık yazık hayvanlar orada aç değil aç bir kap.
Perişan olmuş, aç olmuş. Bazıları çok büyümüş, bazıları çok küçük kalmış. Bu nasıl çiftlik? Kim yönetiyor burayı ya?
Yani aynen ne verdiniz bunlara?
Arı mı bunlar? Arılar da isyana çıkmış.
Arı vız vız vız.
Arılar da isyana çıkmış.
Arı vız vız.
Bal yapmıyorlar. Buraya geçip uçmaya başlamışlar burada.
İsyan. <laughs>
Buradan nereye gideceğiz? Aa, kendisi aldı. Çok güzel.
Bal taneleri vardı orada.
Canlar ileri tarafta neler var bilmiyorum.
Oo, bence bal kovana girdik.
Peteğe, kovana girmişiz. Şu an kovanın içindeyiz. Baksana ballar yerlere akmış.
Oo.
Peteklere doldurmamışlar.
Nam nam olsa da. <laughs>
Olsa diyesek de bu arılarla hiç ilgilenmemişler biliyor musun? Ballar hep yere akmış.
Evet.
Yer komple bal olmuş. Bal tutan parmağını yalar canlar. Biz de bala battık. Parmağımız yok ama kanadımızı birazcık yalayabiliriz.
Aynen biraz <laughs> kanadımızı bal banyosuna batırdık ve çıktık.
Evet, güzelleştirirmiş diyorlar.
Tazelendik, güzelleştik. Şu an çok güzel bir tavuk olduk.
Petekten tırmanıyoruz canlar. Normalde bu balları alıp peteklere güzel güzel yerleştirmesi gerekiyor arıların ama şu an onlar da mutlu olmadığı için yerleştirmemişler.
Oo. Ay.
Baksana etrafa saçmışlar.
<laughs> İşte o yüzden <laughs> dedim.
Şuradan nasıl gideceğiz? Burası çok zormuş. Burası çok zormuş. <laughs> Farklı bir yere gittik. Arının gözünden farklı bir yere gidiyoruz canlar.
Aynen şey demiyorsun ha. İyi, çok iyiyiz yine geçiyoruz falan demiyorsun.
Demiyorum. Dediğimiz zaman yanıyoruz. Şu an normal normal gidiyoruz.
Aynen.
Güzel güzel gidiyoruz. Buna basacağım ben şimdi.
Aa, traktör verdi.
Traktör mü süreceğiz? Hadi dostum.
Hadi.
<laughs> Canlar şu an çok yüksek hızlara ulaşmıyor ama en azından çiftlikten kaçmak için ya ayaklarımızla gideceğimize traktörle gitmemiz daha mantıklı bence.
<laughs> Bir araç oldu aynen. Bir aracımız oldu. Oo, tırmanacağız mı?
Bayağı bildiğim parkur var burada.
Uhu. Harika. Düşme, düş.
Parkur yapmışlar, çok güzel. Uçacağım mı şu tarafa doğru? Hiçbir fikrim yok.
Hay hay hayır, ciddi olamazsın.
Dümdüz gideceğim ben. Bence dümdüz gideceğim. Dümdüz gitmeyeceğim. Uçacağım mı?
Bence uçacaksın.
Bence de uçacağım çünkü o tarafa gitmişler.
Bak oraya gidiyorlar.
Uçtum.
Aa!
Güzel uçtum, güzel uçtum.
Altında kaldık.
İn dostum, in, in.
Traktörün altında kaldık. Çekil.
Ha çok güzel, traktör yok oldu.
Ah, gitti.
Şimdi burayı tırmandığımız zaman sanırım artık buradan çıkabiliyoruz diye düşünüyorum. Yani bence yeter, yeter canlar.
Checkpoint'ini al lütfen.
Checkpoint'i alalım.
Lütfen al.
Şu çiftlikten de kaçalım yani.
Başımıza bela olmasın. Bir daha aynı yerlere tekrar tekrar gidip gelmek istemiyorum.
Gidip gelmeyeceğiz tabii ki. Çiftlikten kaçtık.
İşte kaçamıyoruz.
Bizden sonra diğer tavuklar diyecek ki burada bir tavuk varmış. Onu lider tavuk sayalım. Onun büstünü yapalım buraya diyecekler ve biz de kaçalım diyecekler.
<laughs> Evet, hepiniz kaçın.
Bizim heykelimizi yapacaklar buraya.
Hepiniz kaçın canlar.
Burada çok zormuş.
Evet ya, niye böyleymiş?
Şu an nereye bitirdik? Finale geldik.
Evet, kaçtık artık.
Canlar oyunu bitirdiğimize çok sevindim.
La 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 la.
Devamı yok sanırım. Aynen final burası. Kaçtığımız için bize böyle güzel koltuklar yapmışlar. Siz bu çiftlikten kaçtıysanız demişler. Güzel böyle her şeyi hak ettiniz. Televizyonda açmışlar.
Ay.
Güzel güzel burada oturuyoruz.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.